Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bundan boyama yapacağız.
Yok, boyama yapmayacağız.
Evet, boyama yapmayacağız.
Boyama yapmayacağız.
Bundan değiş yapacağız.
Ne yapacağız?
Değiş.
Abin ne yapacak?
Kırtasiye eşyalarımı göstereceğim.
Evet. Okul için yaptığı kırtasiye eşyalarını gösterecek. Ne aldın Kadircan?
Şöyle küçüğünden başlıyorum. İlk bir tane bez aldım.
Nasıl bir bez aldın?
Boya.
Türkçe sözlük aldım. Resimli Türkçe sözlük.
Boya
Kadircan beslenmeni aç bakalım, beslenme şeyini, bezini.
Şöyle.
Bakın arkadaşlar, Kadircan'ın beslenme bezi.
ve boyama.
Uzay. Uzay aracı var.
Başka yoktu.
Tilki var. <laughs>
Arkadaşlar.
Uzayda tilki ne arıyor?
Arkadaşlar.
Aa, Kadircan boya kalemi.
Haberin var mı?
Kaç tane var içinde?
12.
12 tane.
12.
Faber-Castell'in. Başka ne aldın?
Şöyle yazım kılavuzu.
2 tane kılavuz aldık.
Yok, iki tane değil. Bir tane kılavuz.
Tane.
Şöyle resimli Türkçe sözlük. Bakın şöyle resimli.
Bakayım.
Diyelim şöyle göstereceğim size hemen.
Bize göster istersen.
Bakın. Şöyle diyelim A harfini bulacaksınız. Burada arabanın A'sı.
Güzel bir şeyler yapmışlar.
Evet, bakın şimdi şunu da göstereyim.
Bu sene, bu şimdi yeni mi çıktı bunlar?
Başta da bunlar da.
Evet.
Başka ne aldın?
Arabanın A'sı falan. Şimdi ver onu bana. Arkadaşlar atasözleri ve deyimler sözlüğü.
O da bir şey kılavuz.
Evet, ver onu bana. Bu da atasözleri ve deyimler sözlüğü.
Kaç tane sözlük kullanıyorsun Kadir sen okulda?
1, 2, 3, 4. Şimdi bunları yerleştireyim.
Başka ne aldınız? Kadircan ayrıca çantasına çok düzenlidir.
Dur ben koyayım. Hadi ben koyacağım.
Ver, ver, ver.
Sen abiye verme Berra, o düşsün.
Ay abi.
Al abisi.
Ay abim.
Aynı abisi. Aynı abisi.
Bunu da koyuyor abi.
Onu da koyduk.
Evet.
Abisi.
Şimdi ön tarafa geçiyorum.
Ön tarafta bakalım ne var arkadaşlar.
Arkadaşlar bakayım ne var.
Şimdi
Ay, o kadar defteri kullanıyor mu?
tabii ki de kullanmaya başladım.
Renkleri de güzel. Kırmızı, yeşil,
Ben tanıması istiyordum.
Bu benim Türkçe kitabım.
mavi.
İşte sosyal kitabım. Bu da benim fen bilimleri kitabım. O ne kitabımdı?
Bu da su yeşili. Bu da su yeşili.
Bu benim hayat bilgisi.
Sarı, iki tane açık sarı, koyu sarı.
Bu benim hayat bilgisi. Bu da ne? Bunu daha kullanmaya başlamadım ama matematik ya da fen bilimleri.
Bu bakalım ne? Türkçe.
O da Türkçe. Daha hiçbirine başlanmamış. Çünkü okul daha yeni açıldı.
Bu da matematik.
Çok yeni.
Şöyle matematik. Buna başladım ama.
Kitapların rengi çok güzel. Yazı kitaplarının.
Evet. Ver abicim.
Müberra kırmızıyı kaptı.
Ver abicim.
Tamam, sen bize ötekileri göster Kadir.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yani bu abi. Bu çok düşe bu o benim.
Ben sana alırım pembesini.
Ben sana...
Ha, Müberra her zamanki gibi daralıp kaçacak yer buldu. Haydi Kadircan. Başka çantayı da yeni aldık. Müberra yapma.
Arkadaşlar çantamla kalemliğimin uyumu çok mük.
Bakalım nasıl bir çantanla kalemliğin varmış.
Arkadaşlar şunları koymakta çok zorlanıyorum.
Önce bize eşyalarını göster, sonra düzeltiriz onu. İlla düzeltecek Kadir. <laughs> Kadircan'ın çantası da çok güzel.
Arkadaşlar bakın benim tahtama.
Müberra'nın da çantası var. Tamam Kadircan, onu düzeltiriz.
Lan girsene!
Eşyalarını göster.
Öne koyacağım.
Arkadaşlar.
Bakın Müberra'nın çantası geldi.
Lan!
Tabii ben bunların ismini bilmiyorum. Ne olduklarını bilmiyorum.
Elsa
Eyşa.
Elsa hangisi?
mavi olan.
Mavi.
Mavi olan Elsa'ymış arkadaşlar. Ben çok bilmiyorum onları. Tabii ki.
Şimdi
Şimdi ne göstereceksin Kadircan? Sabırsızlıkla bekliyoruz seni.
arkadaşlar bakın çantama bakın.
Evet arkadaşlar, çanta biraz pahalı.
Evet.
Pahalı aldık.
Benimki de pahalı.
1500 TL.
Gerçi bu sene her şey pahalı.
Arkadaşlar çantamla kalemimin uyumunu görmek istiyor musunuz?
Tabii ki görmek istiyoruz. Evet, çok güzel bir kalemlik.
Şimdi kalemimin içindekilere bakalım.
Ne varmış kalemliğin içinde Kadircan?
Bırak sen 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 bırak bırak sen bırak.
Kadircan turuncu rengini çok sever arkadaşlar.
Ya ben de.
<laughs> Kuruncu değil, pardon. Turuncu rengi çok sever Kadircan.
Mavi tahta kalemi.
Mavi tahta kalemi.
Kırmızı tahta kalemi.
Bu da kırmızı tahta kalemi.
Bırak. Bu da siyah tahta kalemi. Bırak abiciğim.
Bu da siyah tahta kalemi.
Bu da şeydi.
Evet. O da sarı bir silgi.
Arkadaşlar bu da kalemim. Bırak. Bırak daha bir şey yok. Bırak bırak bırak.
Yazı yazdığı kalemi. Başka ne aldınız?
Evet. Koy. Ver anne. Başka
Bakalım başka ne var? Sabırsızlıkla bekliyoruz.
9 tane yedek kalem. Bırak bırak.
9 tane yedek kalem.
Evet. Berra durur musun?
Okulda da var mı kalem?
Ben de basacağım.
Var.
Tamam bak Müberra. Müberra da göstersin.
Müberra bir durur musun abicim?
Ya şuna basacağım.
Neye?
Yedek silgi, yedek
Silgiye.
Ya şuna basacağım.
silgi.
Yedek silgi de güzelmiş.
Şuna basacağım.
Müberra bir durabilir misin?
Tamam abisi cüzdanına baksın.
Ver anne.
Bu da güzel bir. Bu da turuncu bir silgi.
Koyalım. Dur, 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 dur,
Kadir turuncu rengi çok seviyor.
Ya dur.
dur. Arkadaşlar şöyle bu kalemleri bilir misiniz? Şöyle elinize bir yazı yazarsınız. Ben hemen yazayım.
Bakalım ne yazdın? Tamam mı? Tamam mı Kadircan?
Hemen gösteriyorum.
Bakalım nasıl göstereceğim.
Bırak.
Ya dur.
Aşkım bir dakika
Ya bir şey
Arkadaşlar şöyle bir şey var.
bekle.
bakacağım.
Hani nerede? Getir bize. Yakınımıza getir. Ne yazdın? Abone ol.
Evet.
Abone olun arkadaşlar. Çok güzel bir kalem.
Ben de ondan istiyorum.
Yazıyorsun görünmüyor. Işığı tutunca gözüküyor.
Ben de şundan istiyorum.
Arkadaşlar böyle küçük pirit. Fazla büyük olmayan pirit.
Pirik değil, birit. <laughs>
Küçük.
O da çok güzel. Onunla yapıştırıyorsunuz değil mi?
Evet, küçük piritleri çok severim.
Biz de okula gittiğimizde hiç böyle bir şeyler yoktu.
Ben de seviyorum ama.
Senin vardı, ne yaptın?
Kırdı.
Sen her şeyini mahvettin. Okula giden bir öğrenciden fazla eşyan var.
<laughs> Evet.
Değil mi Müberra?
Öyle yedek 3 tane kırmızı kalem.
Kırmızı kalem.
Başlık kalemi.
Arkadaşlar bana bundan ayırır mısınız?
Arkadaşlar lütfen Müberra'ya birit alır mısınız?
Dur.
Tamam Müberra.
Hadi.
Arkadaşlara söyledim.
Ya dur. Hadi.
Müberra verir misin?
Tamam ama dur. Ya dur. Bana bundan alsana.
Arkadaşlara söyledim.
Ya dur.
Tamam abicim alırım.
Tamam. Bir dakika bekle Müberra.
Hiçbir şey.
Bitti mi okul eşyalarımız?
Yok, biraz daha var. Ama azıcık var.
Ne varmış? Halen daha bitmedi mi?
İyi.
Resim defterleri.
Resim defterim yine turuncu rengi çok sevdiğim.
Yine turuncu.
Şu benim ödevlerim, bunları yaptım. Yeşil
Arkadaşlar benim de var.
Hayret, o turuncu değil.
dosya.
Benim de var. Size göstereyim.
Babam aldı. Arkadaşlar bu da yaptığım bir resim.
Arkadaşlar duyun.
Yaptığı bir resim arkadaşlar. Evet bence çok güzel.
Arkadaşlar bu da yansıma. Bakın yansıyor.
Arkadaşlar benim de.
Yansıdım ve ben göründüm.
Arkadaşlar.
Kadircan. Bu da Müberra'nın boya defteri. Evet arkadaşlar, daha bir şey var mı Kadircan?
Yok.
Yok. O zaman ne yapıyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz.